Mutlu akşamlar, TVEM Spor haberleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, bültenimizi sıcak bir gelişmeyle açıyoruz. Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasında Trabzonspor, Hüseyin Avni Aker Stadında Kasımpaşa'yı konuk etti. Biraz önce tamamlanan mücadeleden kazanan çıkmadı. Süper Lig'in 4. haftasında Trabzonspor'la Kasımpaşa karşı karşıya geldi. Mücadele 1-1'lik sonuçla tamamlanırken ev sahibi Trabzonspor'un golü 16. dakikada Yusuf Erdoğan'dan geldi. Konuk Kasımpaşa ise 85. dakikada Oscar Scarione'nin golüyle beraberliği yakaladı. Sayın seyirciler, şimdi Trabzon'a uzanıyoruz. Telefon hattımızda TVEM Trabzon muhabiri Gülsüm Aydemir var. Gülsüm merhaba.
İyi akşamlar İbrahim Demir, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Trabzonspor Kasımpaşa maçını yerinde Hüseyin Avni Aker Stadyumunda takip ettin. Mücadelede neler yaşandı? Bir birlik maçla ilgili neler söylersin?
Evet İbrahim Demir, Trabzonspor Ligi iyi bir başlangıç yapmadı. Bu akşam mutlak galibiyet parolasıyla karşılaşmaya Kasım.
Lütfen hattan ayrıl.
Sanıyorum Trabzon'daki bağlantımızda bir sorun oldu. Bordo Maviller bu beraberlikle birlikte ligde geride kalan 4 hafta sonunda Trabzonspor adına 4 hafta sonunda 4 puanda ve 4 beraberlik aldı. Biz bültenimize diğer haberlerle devam edelim. Bugün Spor Toto Süper Lig'de bir başka maç oynanacak. Biraz sonra Beşiktaş Eskişehirspor'u konuk edecek. Beşiktaş Eskişehirspor maçıyla devam edecek bugün de. Bakalım Eskişehirspor Beşiktaş maçı öncesinde neler yaşanmış? Beşiktaş'ta kaç eksik var? Beşiktaş haberimize bakalım. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasında ligin dişli ekiplerinden Eskişehirspor'u konuk ediyor. Siyah beyazlar ilk 3 haftada 2 galibiyet ve 1 beraberlikle 7 puan toplamıştı. Konuk Eskişehirspor ise 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 4 puana sahip. 2 Ekim Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham deplasmanına çıkacak Kara Kartal bu zorlu mücadeleye moralli gitmenin hesaplarını yapıyor. 2 hafta önce Galatasaray'dan deplasmanda 1 puanı koparan SS'de ise hedef İstanbul'dan yine puan ya da puanlarla dönmek. Karşılaşma öncesi cezalı oyuncusu bulunmayan Beşiktaş'ta tek eksik sakatlığı süren Mustafa Pektemek. Konuk ekipte ise sakatlıkları bulunan Akaminko ile Aytaç Kara İstanbul'a getirilmemişti. Beşiktaş Eskişehirspor mücadelesi bu akşam saat 20'de başlayacak. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak bu zorlu mücadeleyi hakem Çağatay Şahan yönetecek.
Sayın seyirciler, şu anda telefon attığımızda Hürriyet Gazetesi spor yazarı İsmail Er var. Sayın Er, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Beşiktaş Eskişehirspor maçına artık sayılı dakikalar kaldı maç öncesinde. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda neler yaşanıyor, bizlere neler aktaracaksınız?
Gerçekten Süper Lig'de içler acısı bir durum var. Çünkü tarihi Olimpiyat Stadı gerçekten geçmiş yıllardakinin aksine az sayıda taraftar tribünleri doldurmuş. Fakat ısınma hareketleri yapan futbolcular hem tribünlerin boşluğuna hem sahanın zeminine hem de aşırı yağan yağmura rağmen inanılmaz bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Biz izleyenler, medya mensubu olarak biz de hayal kırıklığı yaşıyoruz. Çünkü Süper Lig'de böylesine inanılmaz atılımlar yapan, inanılmaz çalışmalar yapan Beşiktaş futbol takımının bu kadar az seyirci karşısında oynaması gerçekten çok acı, çok üzüntü verici bir olay.
Sayın Er, maça da yaklaşık 5-6 dakika kaldı. Taraftarların ilgisi yok. Bundan bahsettiniz ama 11'lerle ilgili neler söylersiniz? Beşiktaş'ta kimler var, kimler yok? Sürpriz bir 11 tercihi var mı size göre?
Şöyle bir sürpriz bir 11 tercihi var. Geçen hafta Bursaspor karşısında mücadele eden, özellikle ikinci yarıda mücadele eden takımı sahaya sürmesi gerçekten ilginç. Ama Beşiktaş taraftarlarının, Beşiktaş yönetiminin ısrarla sahada görmek istediği, ısrarla takımda görmek istediği Sosa'nın yedek kulübesinde olması gerçekten çok şaşırtıcıydı. Çünkü teknik direktör Bilic böylesi bir karşılaşmada böylesi umut vaat eden bir oyuncuyu ve tekniğiyle, fiziğiyle, performansıyla alkışlanan bir oyuncuyu yedek kulübesinde oturtması gerçekten çok şok etkisi yarattı. Bunu da karşılaşma boyunca 90 dakika boyunca göreceğiz.
Peki bir cümlede şunu sorsam, çok fazla da vaktinizi almayalım. Serdar'ın sağ bekte oynayacak olmasını nasıl yorumlarsınız? Çünkü daha önce Necip, Atiba ve sol ayaklı İsmail sağ bekte oynamıştı. Karşısında da ligin tecrübeli iyi oyuncularından Erkan Zengin olacak. Acaba defansın sağında bir sıkıntı yaşayabilir mi Beşiktaş?
Sizin de dediğiniz gibi teknik direktör Bilic inanılmaz 4-5 oyuncu denedi burada. Fakat hiçbiri tutmadı. Sonunda yine gerçek bekisi olan, sağ bek olan Serdar Kurtuluş'a yöneldi. Serdar Kurtuluş özellikle bu sezon başı Avusturya kampında, Almanya kampında, gerçekten İngiltere kampında inanılmaz bir performans sergiledi. Fakat sezon başında da sergilediği oyun, sergilediği performans gerçekten hayal kırıklığı yarattı. Ama teknik direktör Bilic bu oyuncuyu 2 hafta, 3 hafta süreyle kulübede bekletti. Ama antrenmanlardaki hırsı, performansı nedeniyle formayı tekrar Serdar'a verdi.
İsmail Er, teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, yorumlarınız için. İnşallah keyifli bir maç olur ve tribünlerinde bu karşılaşmada boş olduğunu söyledi İsmail Er ama diğer maçlarda umut edelim ki tribünlerde olsun. Çünkü Türk futbolunun kanayan yarası son yıllardaki tribünlerdeki taraftar sayısının azlığı. Sayın seyirciler, Beşiktaş'la ilgili önemli bir başka gelişmeyle devam edelim. Finansal fair play kuralları nedeniyle Beşiktaş kulübüne soruşturma başlatan UEFA'nın nasıl bir yaptırım uygulayacağı merakla bekleniyor. Bugün kulislerde siyah beyazlara 200 bin euro para cezası verileceği iddia edildi. Peki bundan sonra neler yaşanabilir? Onu da spor ekonomisi uzmanı Hakan Hanoğlu'na soracağız. Sayın Hanoğlu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar İbrahim Bey.
Konuyla ilgili iddialarla ilgili neler söylersiniz? Siz de spor ekonomisi uzmanısınız. Detayları sizden alalım.
Aslında bu haber daha UEFA'nın araştırma haberi Türkiye'ye gelir gelmez yarım saat sonra canlı yayında Türkiye'ye ilk duyuran televizyon olarak TVM'i ben gerçekten tebrik ediyorum. Arkasından hemen görüşlerimizi almıştı. Biz hala o günkü noktadayız. Hala Türk medyası farklı şeyler yazıyor. Kafa karıştıran şeyler yazıyor ama çok kısa bir özetleyeceğim. UEFA iki müeyyide açıkladı. Birincisi Bursaspor'un oyuncularına veya üçüncü tarafları ya da maliyeye olan borçları dolayısıyla UEFA'dan alacağı paraları durdurdu. 30 Haziran 2014 itibariyle olan borçları itibariyle. Bu incelenecek ve Eylül sonuna kadar yapılan incelemenin sonunda Aralık 2014'te ya serbest bırakılacak para ya da bu paralar kesilecek ve gereken ceza alınacak. Beşiktaş'ınki daha farklı bir araştırmaydı, soruşturma. Beşiktaş'la beraber Monaco, Roma, Inter, Krasnodar, Liverpool ve Sporting, Portekiz'deki Sporting kulüplerine hepsine birden, ki bunlar gerçekten birinci sınıf kulüpler, hepsine birden dedi ki bakın 2012 ve 2013 sonu itibariyle sizin finansal raporlarınızda sorunlar görüyorum. Bu sorunları izlemeye başladım ben. Bu izleme sırasında sizi Eylül sonu, Ekim sonu, Kasım sonu inceleyeceğiz ve yıl sonu itibariyle de size bir ceza verme durumumuz var. Yani ceza verildi, ceza verilecek, şu kadar verilecek gibi bir şey yok. Ve buna bir şey daha ekledi ki Türk medyası maalesef bunu hep gözden kaçırıyor. Bu 7 kulüp, yani Beşiktaş'la beraber olan bu 7 kulüp aslında Haziran itibariyle ya da Temmuz itibariyle UEFA ile sözleşme imzalayan, yani UEFA'ya katılmak için taahhüt veren, içinde Galatasaray'ın da bulunduğu 9 ayrı kulüp daha var.
Evet.
Onlarla beraber inceleniyor. Yani herkes Beşiktaş'ı konuşuyor. Aslında orada isim verilmeden bakın Galatasaray'la beraber diğer kulüpler de var 9 tane.
Evet.
Onları da inceleyeceğiz diyor.
Sayın Hanoğlu, dilerseniz son bir iki cümleyle toparlayalım. Çünkü yarın akşam serbest vuruş programında çok daha uzun bir şekilde, detaylı bir şekilde bu konuyu da gündeme getireceğiz.
Peki. Memnuniyetle. Sonuçta şunu söylüyorum. UEFA'nın verdiği bir karar yok. Eylül sonu itibariyle rakamlara bakılacak ve yıl sonu itibariyle bir ceza varsa belirtilecek. Bunun da rakam 100 bin olur, 200 bin olur, 500 bin olur. Şu anda bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü belki de hiçbir ceza verilmeyecek. Beşiktaş Eylül sonu itibariyle durumunu düzeltecek.
Evet. Sayın Anadolu, teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Yarın akşam da büyük ihtimalle Serbest Vuruş programında bu konu gündeme gelecek. 25 Ekim'deki seçimler için çalışmaların sürdüğü Galatasaray'da eski teknik direktör Fatih Terim'in başkan adayı olacağı konuşuluyor. İlk kez TVM'in duyurduğu bu haberle ilgili olarak Galatasaray'ın ileri gelenleri ikna edilmeye çalışılıyor. İlk kez TVM'in duyurduğu Fatih Terim'in Galatasaray'ın başına geçeceği haberleri her geçen gün güçlü bir şekilde dile getiriliyor. 25 Ekim'de yapılacak seçimler için Galatasaray camiasında çalışmalar sürerken geçtiğimiz günlerde bir araya gelen Abdurrahim Albayrak, Ali Dürüst ve Fatih Altaylı, Fatih Terim'in başkan seçilebilmesi için liselileri ikna etme kararı aldı. İnan Kıraç ve Selahattin Beyazıt gibi duayen isimleri ikna etmek isteyen bu grup böylelikle Fatih Terim'in adaylığının önündeki engelleri kaldırmanın peşinde. Güçlü bir yönetimle Fatih Terim'i başkan seçmek için çalışmalar sürerken karşı gruplar da boş durmuyor. Turgay Kıran ve Refik Arkan gibi önemli isimler adaylığını açıklayan Alp Yalman ve ekibine karşı yarış içinde. Fatih Terim'in aday gösterilmesi halinde ise Turgay Kıran ve Alp Yalman'ın önderliğindeki iki grup birleşecek ve Terim'e karşı bir güç olarak seçime girecek.
Ve Adnan Polat'la görüştüğünüzü de biliyorum.
Şimdi de dün akşama dönelim. Sayın seyirciler, Cimbom bu sezon taraftarı önünde ilk kez kazandı. Süper Lig'de 4. haftanın açılış maçında Sivasspor'u konuk eden Galatasaray ikinci yarıda zorlansa da 3 puanı almasını bildi. Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasında Sivasspor'u konuk eden Galatasaray rakibini 2-1 mağlup ederek kötü gidişi sonlandırdı. Oynadığı son 3 resmi maçtan galibiyet çıkaramayan Sarı Kırmızılar bu sonuçla rahat bir nefes aldı. Maçın 19. dakikasında Şedcu'nun kafa golüyle 1-0 öne geçen Cimbom, 32. dakikada penaltıyı kaçıran Burak Yılmaz'ın kaleciden dönen topu tamamlamasıyla skoru 2-0 yaptı. Bu golün ardından el ele yedek kulübesine koşan Galatasaraylı futbolcular birlik beraberlik mesajı verdi. İkinci yarıda etkili oynayan ve tüm hücum silahlarını oyuna sokan Sivasspor, 70. dakikada Chrisantus'ta farkı 1'e indirse de başka gol bulamadı ve mücadele 2-1 sona erdi. Cimbom bu galibiyetle ligdeki puanını 7'ye çıkardı. Karşılaşmanın ardından görüşler şöyleydi.
Ha capito il momento, ha capito la situazione, ci ha aiutato veramente tanto.
Bir saat boyunca hızlı oynadık, tempolu oynadık, agresif oynadık. Bunu başardık bir saat boyunca. Ondan sonrasında defans yapmayı düşündüğümüzde biraz riske girdik. Ama biz bunu değiştirip sürekli agresif olarak oynamayı Düzelmemiz lazım. Bunu yapmamız gerekiyor. Başaracağız da. Yeni bir proje varmış gibi duruyor ortada ama biz alacağımız skorlarla, taraftarımızın desteğiyle de, oyuncularımızla da başkanın fikrini değiştirmeyi planlıyoruz.
Comentar o inexplicável é difícil.
Bu maçla ilgili yorum yapmak gerçekten zor. İstatistiklere baktığımız zaman <clears throat> Sivasspor her yönden daha öndeydi ama maçı kazanan taraf Galatasaray oldu.
Maalesef arzu ettiğimiz puanı alamadık. Tam ikinci tekrarını izlemedim ama penaltı olmadığı söyleniyor. Maalesef olmayan bir penaltı sayesinde bugün buradan puan alamadan geri dönüyoruz. Ama takımın oynadığı futboldan memnunum. Fakat 4 maçta 2 puanda kaldık. Bu biraz rahatsız edici. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren galibiyetle tanışırız.
Süper Lig'de 4. haftaya lider giren Akhisar Belediyespor yarın 2. sıradaki Fenerbahçe'yi konuk edecek. Bu liderlik mücadelesi öncesi Sarı Lacivertli kulüp iki yıldız oyuncusundan gelen sakatlık haberleriyle sarsıldı. Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasında yarın Akhisar Belediyespor'a konuk olacak Fenerbahçe bugün iki şok haberle sarsıldı. Sarı lacivertli takımda bel ağrısı nedeniyle son antrenmana çıkmayan kaleci Volkan Demirel'le sol arka adalesinde ağrı hisseden Emre Belözoğlu Akhisar maçı kafilesinden çıkartıldı. Galatasaray'la oynanan Süper Kupa maçının ardından aldığı 3 maçlık cezasını tamamlayan Volkan Demirel'in bu hafta ilk 11'de yerini alması bekleniyordu.
Arada Volkan'la Melo arasında bir gerginlik.
Ancak bu şok sakatlığın ardından Fenerbahçe'de eldivenler yine Mert Günok'a emanet edilecek. Teknik direktör İsmail Kartal'ın Emre'nin yokluğunda ise bu bölgede Alper Potuk'a şans vermesi bekleniyor. Akhisar Belediyespor maçı öncesi son çalışmasını Samandıra Can Bartu tesislerinde gerçekleştiren Fenerbahçe öğleden sonra özel uçakla İzmir'e gitti. Sarı lacivertler buradan da karayoluyla Manisa'ya geçti. Fenerbahçe kafilesini taraftarlar coşkuyla karşıladı. Sarı Kanaryaların Akhisar Belediyespor maçı için oluşturulan 18 kişilik maç kadrosuna Volkan ve Emre ile birlikte sakatlıkları süren Meireles ve Egemen de dahil edilmedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın Akhisar Belediyespor karşısında sahaya şu muhtemel 11'i sürmesi bekleniyor. Kalede Mert, savunmada Gökhan, Bekir, Alves, Caner, orta alanda Mehmet Topal ve Alper, önlerinde Diego, sağda Kayt, solda Sov, ileride ise Emenike. Ev sahibi Akhisar Belediyespor cephesinde ise teknik direktör Mustafa Reşit Akçay'ın en büyük kozu şüphesiz golcüsü Theofanis Gekas.
Bir arada oynamış ve anlayışları ve
Son iki haftada 4 gol kaydeden Yunan futbolcu oldukça formda gözüküyor.
Zorlu Fenerbahçe maçı öncesi Ege temsilcisinde sakat veya cezalı oyuncu bulunmuyor. Akhisar Belediyespor Fenerbahçe mücadelesi yarın akşam saat 19'da başlayacak. Manisa 19 Mayıs stadında oynanacak maçta hakem Deniz Çoban düdük çalacak. Sayın seyirciler, TVM ve Serbest Vuruş ekibi dün mutlu günlerinden birini yaşadı. Serbest Vuruş moderatörü Sabri Ugan, Suzan Altıparmak'la evlendi. Serbest Vuruş programının moderatörü, yılların usta spikeri Sabri Ugan, Suzan Altıparmak'la dünya evine girdi. Çiftin düğününe spor camiasının önemli isimleriyle seçkin davetliler katıldı. Damat Bey Şampiyonlar Ligi maçlarının unutulmaz sesi olunca gelin ve damat Şampiyonlar Ligi müziğiyle salona girdi. Ve nikah anı. Çift mutlu bir ömür için evet diyor.
Yalnız bakışları kaçırmayın. Buyurun. Bize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Nikahın kıyılmasının ardından gelin ve damatla birlikte davetliler doyasıya eğleniyor.
Çok teşekkür ediyorum. Çok özür diliyorum öncelikle heyecandan, koşuşturmacadan sesimi kaybettim. Ama mükemmel bir gece geçiriyoruz hep birlikte. TVM ailesi de yanımızdaydı. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Öpüyorum. <laughs>
Şimdi tabii dümen bende gördüğün gibi.
Dümen sizde ama sanıyorum ki nikah cüzdanı da gelin hanımda.
Kesinlikle öyle olması lazım. Çünkü evde son sözü ben söylüyorum. Peki hayatım. Son sözümüz bu. Peki hayatım. Çok teşekkür ederim herkese. Bizi burada yalnız bırakmayanlara, biliyorum kalbi burada olup kendisi burada olamayanlar da var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Biz eğlenmeye geldik aslında. Eğleniyoruz. Eğlenmeye gelmişken bir de evlenmek istedik.
Biz de TVM ailesi olarak bu güzel çiftimize ömür boyu mutluluk diliyoruz. Bu güzel görüntülerle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Sabri Suzan Ugan çiftine biz de mutluluklar diliyoruz. Bir hatırlatma da yapalım. Sabri Ugan'ın haberiyle veda ediyoruz. Sabri Ugan'ın moderatörlüğünü yaptığı Serbest Vuruş programı pazar ve pazartesi geceleri TVM ekranlarında olacak. Gündeme dair çok özel konular ve hararetli tartışmalarla Serbest Vuruş TVM ekranlarında olacak. Pazar ve pazartesi gecesi TVM ekranlarına bekliyoruz.